Sedat Peker. Ahmet Dönmez geçtiğimiz günlerde Sedat Peker'in ülkeye döneceği mesajını vermişti. Bu mesaj üzerine sevgili izleyiciler, ben Ersen Barkın'a, yani Sedat Peker'in avukatına bir mesaj yazdım. Böyle bir olay var mı diye. Bu Ersen Barkın da dedi ki böyle bir olay yok. Sedat Peker dönmeyecek. Bu ihtimali geçen yılda sormuştunuz bana. O zaman da söylemiştim böyle bir ihtimal yok diye. Şimdi ben de ısrarla size Sedat Peker'in Türkiye'ye dönecek mi dönmeyecek mi size bırakacağım. Ama size bırakırken göndermiş olduğum mesajı okuyacağım sevgili izleyiciler. Kimi bölümlerinde özellikle altını çizeceğim. Şöyle geleyim. Hani Süleyman Soylu'nun tasfiye edilmesi görevini nasıl ki şeye verdilerse, söyleyin, ee, Sedat Peker'e verildiyse ya da Sedat Peker Süleyman Soylu'nun itibarsızlaştırılması ve tasfiye edilmesine resmen ipini çekmişse soruyu şöyle sormak gerekiyor. İpini çekmesiyle kim öne çıktı? Süleyman Soylu'nun ipi Sedat Peker tarafından çekilmeseydi Erdoğan sonrası için Süleyman Soylu'nun önü kesilebilir miydi sorusunu sorun. Ve Sedat Peker'in o malum açıklamasını okuyacağım size sevgili izleyiciler. Şunu ekrana verecektim, çok özür dilerim. Şöyle gelelim. Şunu onu ekrana verirken de şöyle bir düzeltme yapalım. Evet, kendimi de şöyle alayım. Şimdi vay bak bak şimdi. Ya Akit yazarı Cumhuriyet'e ve Atatürk'e hakaret ederken karşısında neden sesiniz çıkmadı Ali Bey? Aa, bir tane daha cahil amcam, adaşım aynı zamanda. Tekrar söylüyorum. Cumhuriyet'e ve Atatürk'e hakaret ederken deniliyor. Vallahi apoletli generallere hakaret etti sevgili izleyiciler. Ama sadece soracağım soru şu. Yine üç dakikayla yorum yapıyorsunuz. O program iki saatlik bir program sevgili izleyiciler. iki saatlik bir program. Twitter hesabımda o programın, iki saatlik programın e, şeyi var, bağlantısı var. İzlerseniz sevinirim. Twitter e, Ali Tarakcı e, çift i'li bakarsanız Twitter'da karşınıza gelecek. İzlersiniz. Yeni paylaştım. yetmiş dört ay önce paylaştım. Sessiz falan kalınma yok sevgili izleyiciler. Bir tartışma var. Zaten benim tartışmam üzerine Murat Alan hiddetli bir şekilde öyle söyleniyor. Ee, ve Başkomutan, yani Türkiye e, Cumhuriyeti'nin devlet başkanı, Cumhurbaşkanı ve Başkomutan Erdoğan da Murat Alan'ın o konuşması sonrasında e, saldırıya uğradığı için Murat Alan hastanedeyken telefon ederek geçmiş olsun dileklerinde bulunuyor. Bunu da özellikle bir e, şey yapmış olalım. Şimdi Metin diyor ki Bilal'e destek için dönebilir. Hayır Metin. Metin benim asker arkadaşım. Metin'le Erzurum'da beraber askerlik yaptık sevgili Metin'le. Buradan da kocaman yanaklarından öpüyorum sevgili Metin'i. Şimdi, şimdi Sedat Peker'e gelelim arkadaşlar. Şimdi Sedat Peker, bakın eğer bu ülkede Sedat Peker organize suç örgütü lideri ise ben uluslararası bir mafyanın başıyım arkadaşlar. Bak tekrar söylüyorum. Sedat Peker organize suç örgütü lideri. Dünyada en büyük organize suç örgütleri devletlerdir arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Dünyada en büyük organize suç örgütleri devletlerin ta kendisidir. Hep somut söylüyorum, diyorum ki birinci, ikinci Dünya Savaşı'nda devletlerin verdiği kararla yüz milyon insan öldü. Dünyada devletlerin kontrolü olmadan, kontrolü olmadan terör olmaz. Devletlerin kontrolü olmadan uyuşturucu olmaz. Devletlerin kontrolü olmadan mafya olmaz. Devletlerin kontrolü olmadan organize suç örgütü olmaz. Şimdi Sedat Peker'in açıklamasına bakınca karşınızda bir organize suç örgütü lideri falan yok arkadaşlar. Aksine Türkiye'yi son derece iyi okuyan, bakın tekrar söylüyorum, Türkiye'yi son derece iyi okuyan ve Türkiye'deki siyaseti iyi okuyan ve Türkiye'deki herkese farklı mesaj veren ve aynı zamanda da dönüş zeminini hazırlayan bir Sedat Peker gerçeği var. Niye mi? Şöyle ki, bakın Peker'in avukatı Ersen Barkın'ın sosyal medya paylaşımına göre e, Barkın biliyorsunuz bu şeyin e, on dört yaşında öldürülen Ahmet Minguzzi'nin avukatlığını üstlenmişti. Tabii şunu söyleyeyim. Ersen Barkın'ın e, Ahmet Minguzzi'nin avukatlığını üstlenmesi Sedat Peker'in bilgisi olmadan, müdahale olmadan yapılabilecek bir şey değil arkadaşlar. Şimdi Peker bu konuyla ilgili ilginç bir açıklama yaptı. Bakın, organize suç örgütü lideri olmadığını, nasıl Türkiye'yi çok iyi okuduğunu ve kendisinin aslında nereye oturtulmak istenmesine karşı itirazını nasıl dile getirdiğini ve Kürtlere yönelik olarak nasıl sempatik bir dil kullandığını göreceksiniz. Ve Sedat Peker'in aslında önümüzdeki süreç içerisinde terörsüz Türkiye ile ilgili olarak nasıl bir rol oynayabileceğini bir kenara yazın lütfen. Bakın bunu tarihe not düşüyor.
Bir toplumun mahvolmasına sebep olacak en önemli şey insanların bazı kişilerin işlediği suçlardan dolayı halkı oluşturan bir kesimi, Türk'ü, Kürd'ü, Arap'ı ve benzeri toplu olarak suçlu görmesidir. O kadar muhteşem bir şey bu. Yani Türklerin arasından canilerin, katillerin, sapıkların çıkması nasıl Türklerin tamamına mal edilemeyecekse, Kürtlerin arasından çıkanların da Kürtlere mal edilemeyeceği ya da Arapların içerisinden çıkabilecek suç unsurlarının Araplara mal edilemeyeceği gibi müthiş bir tespit arkadaşlar. Diyor ki bir toplumun mahvolmasına sebep olacak en önemli şey insanların ve bazı kişilerin işlediği suçlardan dolayı halkı oluşturan bir kesimi toplu olarak suçlu görmesidir. Ve Türkiye'de yapılan da şu, bugün bu. Ya Kürtlerin içerisinde Kürtlere hakaret, Türklerin içerisinde o Türklere, Araplar, ya bu müthiş bir şey var. Şimdi bu Ahmet Minguzzi üzerinden, katilleri üzerinden Kürtlerin aşağılanmasıyla ilgili olarak bir dil oluşturuluyor. Kürt nefreti büyütülüyor ve bununla ilgili Sedat Peker müthiş bir tespit yapıyor. Diyor ki üzülerek görmekteyim ki ülkemizin ciddi bir bölümü bu hatayı yapmaktadır. Bu hatada ısrar edilirse bazı güçlerin hazırlamak istediği, Türkiye'de oluşturmak istenen toplumsal kaosun değirmenine su taşımaktan başka bir işe yaramayacaktır. Kürtçe'de keko sözcüğünün anlamı kardeştir. Yani keko bir hakaret sözcüğü değildir. Hani keko keko diyor. Keko. Yani bizde o kekoyu Kürdü aşağılamak için ya da karşımızdakini aşağılamak için kullanırız ya, Kürtçe'de kardeştir. Şimdi devam ediyor. Ülkemizin insanların arasına nifak sokmak isteyenlerin değirmenine su taşımayın. İki çeşit insan vardır. Birincisi iyi insan, ikincisi kötü insan. Bunun etnik kimliği, inançsal kimliği, mezhebi önemli değildir sevgili izleyiciler. Organize suç örgütü lideri dediğimiz bir insan bir ders veriyor topluma. Devam ediyor. Diyor ki kişilerin etnik aidiyetine değinerek kötü sözler söylemeyin. Bunun zararı ülkemizde gelecekte çok büyük olur. Değerli avukatım Ersan Barkın'ın henüz on dört yaşındayken vahşice katledilen Ahmet Minguzzi kardeşimizin ailesinin avukatlığını üstlendiği haberi medyada yer alınca Sedat Peker devletin yapamadığını yaptığı gibi, yaptı gibi üzücü paylaşımlar gördüm. Şunu net olarak belirtmek isterim. Ben annemin ve babamın çocuğuyum. Ancak bundan daha önce kendimi devletin çocuğu olarak görürüm. Kabul ederim ve buna tüm kalbimle inanırım. Sevgili izleyiciler. Şimdi size bomba olayı söyleyeyim. Şimdi Sedat Peker işte annemin babamın çocuğuyum derken ama öncelikle devletin çocuğu olarak kabul ederim dediğinde kime gönderme yapıyor? Bir, devlete direkt olarak devlete gönderme yapıyor ama en önemlisi de Devlet Bahçeli'ye gönderme yapıyor. Biliyorsunuz ki son bir yıldır özellikle Sedat Peker'in Basın danışmanlığını yaptığı söylenen Emre Olur'un Türkiye'ye e, Türkiye'ye getirilen, sonra serbest bırakılan Emre Olur'un paylaşımlarına bakınca, sonra Sedat Peker'le İzzet Ulvi Yönter, Semih Yalçın arasındaki paylaşımlara, Devlet Bahçeli'nin Sedat Peker'le ilgili göndermelerine bakınca aslında son bir yıldır Sedat Peker'le M H P arasında başlayan bir sıcaklık var sevgili izleyiciler. Ve devletin çocuğu göndermesi yapılırken bu gönderme hem Devlet Bahçeli'ye hem devlete yapılmış ama en çok da Devlet Bahçeli'ye yapılmış bir göndermedir. Neden olduğunu söyleyeyim. Çünkü Sedat Peker yaptığı açıklamada büyük harflerle kullandığı tek yer iki kelime devletin çocuğu arkadaşlar. İnsanları tahrik ederek bir şeyler söyletmek istiyorsunuz. Bunun neticesinde beni seven insanların da onlara zarar vereceğini biliyorsunuz. Yani diyor ki bana bu Ahmet Minguzzi'nin, Minguzzi'nin katillerine yönelik olarak öyle ince şeyler yapıyorsunuz ki tahrik ediyorsunuz. Beni seven insanlar da gidecek onlara zarar verecek. Sizlerin başka işi yok mu? Sosyal medya başında siz keyifli vakit geçireceksiniz diye belki çok korkunç olaylara sebep olacağınızı görmüyor musunuz? Yapmayın. Kendinize gidip başka eğlenceler bulun. İnsanların canıyla, kanıyla oynamayın. Sevgili izleyiciler, inanın Sedat Peker'in yaptığı bu açıklama felsefi bir açıklamadır. Değerli bir açıklamadır. Organize suç örgütü değil, bilge bir açıklamadır. Ve Türkiye'de bu açıklamayı bugüne kadar hiçbir siyasi partinin genel başkanı, hiçbir kanaat önderi, hiçbir sivil toplum örgütü yapmadı sevgili izleyiciler.